Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. YouTube Fatih İşleyen kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Kardeşlerim, uzun bir maratonun sonuna geldik. Şu anda bekleme modundayız. Neydi uzun maraton? Online sınav süreci. Tabii gündem değişince gündemdeki sorular da değişiyor. Neydi gündemimiz daha yakın bir zamana kadar? Online sınav nedir? Online sınava biz nasıl gireceğiz? Bizi nasıl bir süreç bekliyor? Gibi sorularınız, merak ettikleriniz vardı. Bizler de bu süreçte elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya, sizlere destek olmaya çalıştık. Şimdi ise gündemimizde ne var? Hocam, yani şimdi önce e, bu videonun bir özetini ben sizlere paylaşayım. Daha sonra konu başlıklarına şöyle sırasıyla çok fazla uzatmadan giriş yapalım ve daha sonrasında da videoyu sonlandırmış olalım. Bu arada yeri gelmişken lütfen kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim zilini açmayı ve genelde her akşam yetişebildiğim kadarıyla canlı yayında oluyorum saat yirmi birde. Buyurun gelin istişaremize, sohbetimize sizler de katılın. Gayet güzel geçiyor. Aile ortamında, sıcak bir ortamda sizleri de bekleriz. Peki şu an gündemimizde neler var? Hangi sorular şu an gündemde ve bu soruların cevabı nedir? Bunlara bir bakalım birlikte, değil mi? Önemli. Sizlerden istirhamım, lütfen videoyu sonuna kadar sabırla izleyin. Bakın bakalım bu sorular sizi de ilgilendiriyor mu? Ki kuvvetle muhtemel sizin de sorduğunuz sorular vardır aralarında. İlk sorumuz. Hocam, online sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu birinci soru. Bu soruya cevap arıyoruz. İkinci sorumuz. Hocam, online Mart ayındaki yapılacak olan ikinci dönem sınavı için ders seçmeler ne zaman aktif olacak? Hocam, üçüncü sorumuz. Mart'ın yirmi beşinde yapılması beklenen o online sınav var ya hocam, evet. İşte pandemi sürecinde bir e, rahatlama söz konusu, kuralların gevşetilme söz konusu var. Acaba online sınav da iptal edilebilir mi? Hayır. O konuda müsterih olun. Onun cevabını hemen direkt ben vereyim. O konuda sevgili kardeşlerim müsterih olun. İkinci dönem sınavları da yine online olarak yapılacak. Peki başka? Şimdi çokça sorduğunuz o ilk soruya bir dönüş yapmak istiyorum. Hocam, online sınav ne zaman açıklanacak? Ne zaman açıklanacak? Ne zaman açıklanacak? Hep soru bu. Ama hiç şunu duymadım. Hocam, online sınav neden açıklanmadı? Neden açıklanmıyor hocam? Neyi bekliyoruz? Neyi bekliyorlar? Bununla alakalı biraz detaylandırmak istiyorum sevgili kardeşlerim. Umarım benim tayfam, benim öğrenci kardeşlerim, geçmişteki sizler için birçok video hazırladım. Uyarı mahiyetinde neydi uyarımız? Kopya ile alakalı maddeler paylaştım sizinle. Neler yapmamanız gerektiğine, nelere dikkat etmeniz de gerektiğiyle alakalı birçok içerik paylaştım. Dilerim ve umarım ki benim kardeşlerim o videodaki uyarıları dikkate almışlardır diye umut ediyorum. Ve bu süreçten en az zararla çıkarlar diye umut ediyorum. Peki Nedir e, mevzu? Hocam mevzuya gel. Kardeşlerim, online sınav dediğimiz bu sınavın aslında iki üç güne kadar açıklanması gerekiyor normal şartlarda. Ama maalesef ki bu süreçte öyle kopya çekmeler oldu ki, maalesef diyorum. Çünkü nereden biliyoruz bunları? Sosyal medyayı bizlere takip ediyoruz, sizlere takip ediyorsunuz. TikTok'lardaki yayın, yayınlanan, paylaşılan o videolar, sosyal medyadaki işte adeta alay edercesine çekilen kopyalar, adeta kuruma meydan okurcasına, yani süreçte alay edercesine, hiç ciddiyeti almayasına yapılan kopyalar, yapılan uygulamalar. Dolayısıyla bir hayli çok fazla kopya çekme süreci söz konusu. Şimdi bazı yerlerde bazı yayınlara dikkat ediyorum. Bir, birkaç yere denk geldim. Şöyle açıklamalar var. Online sınav bitmiştir, sonuçlanmıştır. Bundan sonra tamam artık kredilerinizi aldınız gibi paylaşım yapanlar var. Kardeşlerim, madem online sınav bitti, o zaman açıklasa ya. Madem her şey bitti onun için o açıklamayı yapan bazı kanallarda gördüm bunu. Değerli kardeşlerim, şu anda süreciniz devam ediyor. Peki ne süreci? Kopyayı kimler çekti, kimler çekmedi? Peki kopya çekenlere ne olacak hocam? Aslında hani yapmış olduğunuz sürecin başında anlaşma imzaladınız, farkında mısınız? Çok ciddi yaptırımları vardır kopya çekmenin. Biliyorsunuz değil mi ülkemizde? O maddeleri bir okusaydınız. Tabii bunu tekrar ediyorum. İnşallah benim tayfamda. Çünkü bununla alakalı dilinde tüy bitti neredeyse. Bu konu ciddi bir konu. Kopya çekmemeye özen gösterin. Hele hele, hele hele göstere göstere kimse kopya çekmeye kalkışmasın dedim. Maddeler paylaştım, yollar paylaştım, tarif ettim elimden geldiğince. İşte şu anda sınavların aslında açıklanmamasının sebebi nedir? Şu anda bu süreç denetleniyor. Siz demek istediğimi anladınız. O sebeple, yoksa normalde bu vakte kadar çoktan açıklanırdı. Peki ne zaman açıklanacak? İnşallah önümüzdeki hafta açıklanacak. Peki kopya çekenler ne olacak? Çekilen kopyaların tespiti halinde sınavlar iptal olacak. Peki nasıl bir yaptırım yapılır? Daha fazla bir yaptırım olur mu olmaz mı? Ona benim yetki selahiyetim yok. Onu ben bilemem. Her zaman şunu söylemiştim. Kopyayı çeken kişi bu bir risktir. Yani kopyayı çeken kişi bu riski de göze almış demektir. Bu sınav yüz yüze de olsa kopya çekilse bunun bir riski var mıydı? Vardı. Online sınavda da bu kopya her zaman için kopyadır. Dolayısıyla bunun bir riski vardır. Riski alan da bunun e, ceremesine katlanır artık. Tekrar ediyorum, inşallah benim tayfamda sözümü dinleyen kardeşlerim arasında o çokça bahsettiğim kopya olaylarına girmemişlerdir diye umut ediyorum ve geliyorum hemen diğer konuya. Diğer konu neydi? Hocam ders seçmeler ne zaman olacak? İşte bunun da cevabı aslında yine burada yatmakta. Bu süreç e, nihayete kavuştuğu anda birinci dönem için Sonuçlar açıklandığında kuvvetle muhtemel pazartesiden itibaren veya salı günü, yani önümüzdeki hafta e, açıklanacak sonuçlar. Ondan sonraki süreçte de süratle bizi ders seçmeler beklemekte. Peki ders seçmeyle alakalı nasıl bir süreç işletmeliyiz hocam? Yani dersleri biz mi seçelim yoksa sistem mi seçsin? Buradaki bana bu soruyu çok soruyorsunuz. Benim buradaki yorumum çok nettir. Siz ders seçmeyi sisteme bırakın. Dersi otomatik seçsin sistem. Çünkü önceliği her zaman için zorunlu ortak derslere vermektir sistem. Ha burada yine yeri gelmişken yine önemli bir noktaya değineyim. Ders seçmeyi kendi yapacak olan, bireysel yapacak olan kardeşim. Bunu da yine bu dönemde çokça gördük. Neydi? Hocam bir tane dersim var benim sınava girecek. İki tane dersim var. Halbuki benim derslerim o. Bu niye oldu biliyor musun? İşte sen ders seçme döneminde bir ders seçtin ve lafa daldın. Bir şey oldu, bir şeyi yanlış yaptın. Dersleri seçmedin. Halbuki seçtim zannettin ve bir dersi orayı öyle bıraktın. Sistem de onun tamamlamadı. Çünkü sistem dedi ki bireysel seçme yaptığı için müdahale etmedi. Ya ders seçmeni çok iyi yap, kontrol et ya da ders seçmeyi sisteme bırak. Bir diğer konu, İnşallah bekliyoruz resmi kurumdan açıklamayı. Ee, bu süreçte kaydı silik, donuk vesaire olan birinci dönemin kaydına yetişemeyen kardeşlerimiz de duyuruları çok e, yakinen takip etsinler. Kulağı bizlerde olsun, kulağı resmi kurumlarda olsun. Onlar da inşallah e, bir şeyler olur diye umut ediyorum. Tekrar ediyorum, olacak demiyorum. Oluyor demiyorum. Oldu da demiyorum. Ne diyorum? Duyuruları lütfen takip edelim. Resmi kurumumuzun yapacağı açıklamaları çok dikkatli dinleyelim, izleyelim. Bizler de zaten öyle bir açıklama olduğunda hemen sizlerle paylaşırız. Bir diğer konu ise e, akşam yirmi birde canlı yayında olacağız. Buyurun gelin. Kardeşlerim, e, sorularınız olacak biliyorum. Online sınavdaki bu kopyayla alakalı, bu kopyayla alakalı gerekli tedbirler, yani e, buna göz yumulamaz diye düşünüyorum. Bunu söyleyeyim sizlere çünkü neden? Önümüzde bir, bir online sınav daha var. Dolayısıyla burada gösterilecek bir e, esneklik orayı çok ciddi anlamda etkiler. Sizlere yine tavsiyem, kardeşlerim göstere göstere kimse kopya çekmesin diye söylüyorum, uyarıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.